Efendim selamun aleyküm. Bugün on Aralık iki bin yirmi beş günlerden çarşamba, yorumlu yorum günündeyiz. Efendim şimdi dünyada insan bir evladı, bir e, sevdiği, bir yeğeni, bir, bir doğum olduğu zaman insanlar sevinir, güler ama doğan insan ağlar. Bugün bir bizden e, acı bir haber var. Ailemizden, Türkseven e, ailesinden Selçuk Türkseven İstanbul Memorial Hastanesi'nde uzun süreden beri gördüğü tedaviden sonra Hakk'ın rahmetine kavuştu. Allah rahmetiyle muamele eylesin. Aile başta Faruk Türkseven olmak üzere kardeşine hayat vermek için, can vermek için çok uğraştı. Elinden geleni yaptı ama vakit e, dolmuş, e, kaderin sahibinin takdiri e, bu kadarmış. E, hani ecel e, diyor ya, bizde bir söz var. Ecel ve nikahın vakti zamanı belli olmaz der Türk töresinde. Allah rahmetiyle muamele eylesin. Cenaze e, yarın e, Büyük Cami'de, e, taziyeler de Şıralık'taki evde efendim e, kabul edilecek bu akşamdan itibaren. Allah tüm ölmüşlerimize rahmet eylesin. Hani doğarken e, dünyaya gelen bebekte herkes gülüyor ya, giderken, dünyadan giderken e, kim gülüyor onu da Allah bilir. Kim seviniyor onu da Allah bilir. Ancak bilinen bir şey var ki sevdiklerimizi diğer tarafa gönderirken, ahirete intikal ettirirken hepimiz üzülüyoruz. Hepimiz ağlıyoruz. Gelirken seviniyoruz, gönderirken ağlıyoruz. Ama geldik ve gideceğiz. Ölüm var. Efendim şimdi şimdi e, siyaset, e, toplum, e, ticaret hepsiyle endeksli birbirine. Günlerdir, yani belirli bir günlerdir SAYIŞTAY raporları üzerinde belediyelerin faaliyetleri SAYIŞTAY raporları hazırlıyor, başlıkları veriyor, efendim detaylandırıyor. Neyse, Düzce Belediyesi de, Düzce Belediyesi birçok belediyelerde olduğu gibi SAYIŞTAY raporlarıyla ilgili haberler, yorumlar çıkıyor ortaya. Şimdi bunu herkesin bir bakış açısı var. Bir kitle veya bir yapı veya bir basın veya bir algı veya bir siyaset neyse bir taraf, işin tarafı burada Düzce Belediyesi'nde usulsüzlükler var, şirketlerde istismarlar var, işte usula, erkana aykırı işler var efendim, ee, böyle ifadeler var. Bir tarafta bunun olması gerektiğinin, e, Sayıştay'ın bir ikaz mekanizması, bir kontrol mekanizması olduğu noktasında Normal rutin bir çalışma diye bu değerlendiriliyor. Şimdi ben buradan başta Düzce Belediyesi ve tüm belediyeler, Sayıştaylarla ilgili çıkan algılar, doğrular, eğriler, usul, erkan, kanun, yönetmelik her neyse öncünün, öncünün bugüne kadar bu konuyla ilgili çok bir şey söylemedik. Bundan sonra biz söyleyeceğiz. Söyleyelim ve siz söyleyin, biz de söyleyelim. Sayıştay raporlarındaki e, algıyı toplum bilmek istiyor. Şimdi bunu belediyenin içinde, içinde bilen, mahiyetini bilen, belediye başkanı dahil olmak üzere ekiple insanlar var. Sayın Özlü'nün ekibi var. Şimdi eğer bugün bu Sayıştay raporlarında basında çıkan, algılarda çıkan, yorumlarda değerlendirilen konular, konuşulan konular doğruysa, doğruysa ve Düzce Belediyesi ve diğer belediyelerde Sayıştay'la ilgili tespitlerde çıkan usule uymayan, etik olmayan, efendim eksik olan neyse bunlar doğruysa bu kamuoyuna izah edilmeli. Eğri ise doğrusu izah edilmeli. Ama bu e, hani bilgin olacak ki fikrin olacak. Şu anda ben ben başta Sayın Faruk Özlü olmak üzere tüm belediye başkanlarına ve özellikle de Düzce Belediyesi'ndeki gerek şirketlerin, gerek yapısal e, birimlerin, gerek uygulamaların her neyse bunların olumsuz olan, olumlu olan algıları var. Ben buradan sesleniyorum. Diyorum ki gelin bunu isterse belediye başkanı, isterse birim müdürleri, isterse bilgilendirelim bu insanları. Usulüne uygun mu değil mi? Doğru mu eğri mi? Tek tek madde madde biz bu konuyla ilgili Öncü Medya e, ailesi olarak, Öncü Radyo, Televizyon, internet sitesi, Manşet Gazetesi olarak biz bu konuyla ilgili bir açıklama bekliyoruz. Bu açıklamayı da bu açıklamayı da tarafsız bir gözle efendim öküz altında buzağı aramadan ama doğruyu doğru, eğriyi eğri de değerlendirecek şekilde ben, biz daha doğrusu bu konuyla ilgili başta Düzce Belediyesi ve tüm belediyelerin bu konuyla ilgili bizlerle e, röportaj yapmasını veya açıklama yapmasını, bilgilendirme yapmasını istiyoruz.
Davet ediyoruz Sayın Özlü ve ekibini. Nasıl uygun görürlerse, Akçakoca dahil, Gölyaka dahil, Kaynaşlı dahil ve bununla ilgili. Çünkü çünkü hani bekara karı boşamak kolay gelir der ya, bu işler bu işler e, yapılırken, hizmetler yapılırken bir takım eksikler olabilir. İstismarlardan bahsediliyor. Usulsüzlüklerden bahsediliyor. Efendim uygun olmayan e, para aktarımlarından bahsediliyor. Belediyelerin şirketlerine bu e, uygun değil. Kim bir herkes bir şey söylüyor. Ama bu işin bir doğrusu vardır. Yapılan işin bir mevzuatı vardır. Doğruysa doğruyu anlatın. Eğriyse eğriyi anlatın. Millete günaha sokmayın arkadaş. Herkes günah işliyor bu konuyla ilgili. Bilen söylüyor, bilmeyen söylüyor, yorum yapıyor. Mesela örnek vereyim size, bir haber giriyoruz biz. Adam haberin içini okumadan yorum yapıyor. Bir okuyun. Bakayım ne diyor burada. Netice itibariyle Düzce'de şeffaflık adına SAYIŞTAY raporlarının biz Düzce kamuoyunda, Düzce'nin insanı efendim neyin ne olduğunu, çünkü Düzce'nin malı bunlar. Düzce'nin e, halkının değerleri. Bunları yönetin diye, yönetin diye belediye başkanlarını seçmişiz. Belediye başkanları da efendim ekiplerini e, tahsis etmiş, müdürlerini oluşturmuş, birimlerini oluşturmuş. Biz buradaki SAYIŞTAY raporlarında doğruyu doğru, eğriyi eğri bilmek istiyoruz. Eğri, bizim eğrimiz varsa siz doğrultun. Kamuoyunun bilmediği varsa aydınlatın. İşte bunlar böyle ben yaptım, biz yaptık, biz doğruyu yaptık. Bu böyledir. Vatandaş buna inanmıyorsa vatandaşa inandırmak lazım, aydınlatmak lazım, bilgilendirmek lazım. Kimseye günaha sokmamak lazım. Kimsenin eline malzeme vermemek lazım. Yani herkesin bir hesabı var. Hani dervişin fikri neyse diyor, zikri de oymuş. Fikir ne? Memlekete hizmet mi? O fikri bize anlatın. Zikir ne? Ortadaki eserler mi? Onları bize gösterin. Ama bizim yaptığımız doğrudur. Ben bu konuda e, hesap mı vereceğim veya ben bu konuda açıklama yapma ihtiyacını hissetmiyorum. Siz kim oluyorsunuz? Diyebilirsiniz. O hakkınız da var. Ama ama her gün bir kişi, iki kişi, üç kişi, beş kişi efendime söyleyeyim bu konularla ilgili olumsuz bir düşünceye kapılırsa, bu algılara inanırsa ki biz de fullu bakıyoruz. SAYIŞTAY raporlarına biz de fullu bakıyoruz.
E, bu netleşmesi lazım. Davet ediyoruz. Davet ediyoruz. Açıklama yapılsın. Ne gerekiyorsa, nasıl anlatılması gerekiyorsa bunlar anlatılsın, kamuoyu aydınlansın. Yani burada, burada insanları günaha sokmanın gereği yok. İnsan eğri anlıyor, canının istediğini anlıyor. Hani e, işkembesinden dinliyor, vicdanından dinliyor, imanından söylüyor, ediyor, eğiliyor, herkes şov yapıyor. Ama doğru bilgilendirilirse, doğru anlatılırsa, varsa anlatılacak bir doğru, duymak istiyoruz. Efendim, Cuma günü akşamı saat altıda yorumlu yorumda buluşmak üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, Allah'a emanet olun.